Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle topla yapılabilen oyunları keşfedeceğiz. Birincisi, kapıya böyle karton bardakları diziyoruz. Ama üst tarafları boşluk oluyor, kesilmiş. Bu taraftan toplar iniyor. Bakın koyuyorum. Böyle gidiyor. Buralarda aksilikler oluşmuş. Böyle gidiyor. Ama burada da böyle bu şekilde gidiyor. Birinci topla oynanan oyun bu.
Bir daha yap.
Bir daha yapalım.
Hı hı.
Öbürküsü yok Mehmet, söktük öbürküsünü.
Hop hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gidiyor. Top gitti. Niye? Arkadaşlar topu aldım geldim. Bir daha koyalım. Bu insanı çok sinir ediyor arkadaşlar. Yapacağım diye uğraşıyorsunuz. Sonunda gidiyor. Bakın gördüğünüz gibi buralarda aksilikler oluşuyor. Bak buradan gelip böyle oluyor.
O top büyük.
Halbuki böyle olacak ve böyle inecek arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir şey de var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle de yapılıyor. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra başka da bir şey yapılmıyor. Ha, bir de şöyle de yapabilirsiniz. Bu kadar yani. Topla oynanabilecek oyunlar bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz.